Patnos, Malazgirt'e bağlı bir bucakken bin dokuz yüz otuz altı yılında ilçe haline getirilerek Ağrı'ya bağlanmış. Patnos, Süphan Dağı'nın kuzeyinde, Ağrı-Van Karayolu'nun yetmiş dokuzuncu kilometresinde kurulmuş eski bir yerleşim yeri. bin dokuz yüz seksende on sekiz bin yüz seksen olan merkez nüfusu bin dokuz yüz seksen beşte yirmi sekiz bin dokuz yüz elliye yükselmiş. Hızla büyüyen ve gelişen ilçenin ekonomisi, verimli Patnos Ovası'nda yapılan tarıma ve hayvancılığa dayalı. Patnos Ovası'nı sulayarak daha fazla ürün almak için Bağdişen Çayı üzerine bir baraj inşa ediliyor.